Aday adayımız Tarık Kaplan da aramızda.
İnşallah aday adaylarımıza gerçekten ilgi alaka çok büyük. Bundan biz teşkilat olarak çok mutlu oluyoruz. Ee, en küçük etkinlikte dahi e, insanlar e, aday adaylarımızı yalnız bırakmıyor. Bunlar bizim dava arkadaşlarımızın büyüklüğüdür, yüceliğidir, gönlünün büyüklüğüdür. Onun için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Ben kısaca şunu söylüyorum. Ali Demir kardeşimin bugün burada seçim bürosunun açılışı için bir aradayız. Sanıyorum bir de e, sucuk partimiz var herhalde, değil mi? Ha. E, sucuk partimiz de var. Gitmeyelim burada, Allah nasip ederse. Hepimize yetecek sucuk var burada. Ben biliyorum nereden geldiğini sucuğun. Şeyde sağlam. E, ben kefilim, sucuğun e, şeyde sağlam. E, arkadaşlar bundan sonra burada Ali Bey ile alakalı görüşmelerimizi buradan da yapabiliriz. Partimizden de yapabiliriz. Ben demin e, Tarık kardeşimin de aday adaylığında konuşma yaptım. Kısa ve öz yaptım. Allah razı olsun. Tarık kardeşim hükümetin e, dış politikayla ilgili, iç politikayla ilgili yanlışlarını ve ihanetlerini en güzel dilde anlattı. Orada olan arkadaşlarımız dinledi. Ben ne diyeyim artık? Allah yardımcımız olsun. Allah yedi Haziran'da bu hükümeti başımızdan kazasız belasız, kavgasız dövüşsüz götürmeyi nasip etsin. Burada, burada ben kısaca bir şey daha söylüyorum. Burada mahalli idarelerimizle ilgili, yani belediyelerimizle ilgili ufak tefek kırgınlıklar, sıkıntılar olabilir. Sizin yaşadığınız kırgınlıkların, sıkıntıların bin katını yaşıyoruz biz. Bunları hiç hesaba almayın. Bunlar düzelmeyecek şeyler değil. Bunlar hallolmayacak işler değil. Allah'ın izniyle yedi Haziran'dan sonra buradaki bu sıkıntıların hepsini de çözeceğiz. Burada da size o konuda namus şeref sözü veriyorum. Belediye ile ilgili hiçbir problem bırakmayacağız. Eğer ki ben burada çözemezsem istifa eder çeker giderim. O bakımdan, o bakımdan küskünlüğü, dargınlığı, kırgınlığı bir tarafa bırakalım arkadaşlar. Allah rızası için. Bu gerçekten bu seçim falan değil. Bu bir siyasi hareket değil. Bu bir M H P'nin davası değil. Bu memleketin milli davası haline geldi. O bakımdan partili partisiz herkesin Allah'ın izniyle bu iktidarı bu mem- memleketten başımızdan bir an önce götürmenizi, bu konuda çok duyarlı olmanızı istiyorum. Buraya kadar bu havada gelip zahmet verip bizleri yalnız bırakmadığınız için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Recep İş de aramızda. Hoş geldiniz efendim.
Ali kardeşim.
Başkanım hoş geldin.
Buyur gel yanıma. Gel, gel. Sen bir düş yukarı çık.
Sayın Başkanım, Sayın İl Başkan Yardımcım, Sayın Kadın Kolları Başkanım, Sayın Ülkü Ocakları Başkanım ve Yönetim Kurulu üyeleri, Sayın Milletvekili aday adayımız Tarık Bey kardeşim, saygıdeğer misafirler, çok kıymetli hanımefendiler, bu davaya gönül vermiş çok kıymetli ülküdaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. yedi Haziran iki bin on beş genel seçimlerinde milletvekili aday adayı olarak huzurlarınıza çıkmış bulunuyorum. Bu kutlu davada benimle birlikte, birlikte yürüyen siz saygıdeğer vatan sevdalıları tekrar tekrar hoş geldiniz. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Böyle, böylesine yağmurlu bir günde inşallah sandığa da yansır diyerek bereketiyle gelen siz saygıdeğer dostlarla ne kadar minnet duysak, övünsek azdır. Çünkü bu davaya gönül vermeyen, bizi desteklemeyen hiç kimse buraya gelip de bu zahmete katlanmazdı. Allah herkesten razı olsun diyorum. Sayın Başkanım çok güzel konulara değindi. Bu mevcut on üç yıllık AK Parti iktidarının bütün ihanetlerini biz biliyoruz. Tespit ediyoruz. Gittiğimiz her yerde de anlatıyoruz. Bugün Güneydoğu P K K eşkıyasına terk edilmiş durumda. Paralel yapı diye on bir yıldır koyun koyuna gezdikleri Fethullah Gülen cemaatine saldıran ama Güneydoğu'daki paralel yapıyı görmeyen, çok affedersiniz ama üzülerek söylüyorum, hakikaten kafasını deve kuşu gibi kuma gömen idarecilerle bu ülke bir yerlere varamaz. Bunların kumandası dışarıda, emperyal güçlere, Avrupa Birliği ülkelerine, bizim milletimize hizmet etmeyen bir iktidarla karşı karşıyayız. Bunların gayrimilli idarelerine son vermek için Milliyetçi Hareket Partisi'nin milli düşünen, her şeyiyle, iç işleriyle, dış işleriyle, tarımıyla, hayvancılığıyla, milli eğitimiyle, milli düşünen kadrolarına ihtiyaç vardır. yedi Haziran iki bin on beş genel seçimleri inşallah Milliyetçi Hareket'in zaferiyle sonuçlanacaktır. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Adana'mızda kurulan Milliyetçi Hareket Partisi bugün kırk altı yıllık kutlu yürüyüşüne inşallah iktidarla taçlandırır diye düşünüyorum. Şimdiye kadar tek başına iktidara gelemedik ama bir dönem iktidara ortak olduk. Onda da elimizden geldiği kadar milli davalara parmak bastık. Bundan sonra inşallah Milliyetçi Hareket Partisi'nin tek başına E, iktidara gelme zamanıdır. Milliyetçi kadrolara ihtiyaç vardır. Biz bizim gibi düşünen, bizim gibi yaşayan, özü sözü Türk insanların bu ülkeyi yönet, yöneteceğine inanıyoruz artık. Yeter, bizi başkaları yönetmesin. Bizi Türk, Türk olan insanlar yönetsin istiyoruz. Türklüğü, milliyetçiliği ayaklar altına alma cesareti gösteren, bugün kaçak saraylarda egosunu tatmin eden, başkanlık sistemi gibi, Osmanlıcılık hayalleri gibi boş hayaller peşinde koşan, iki bin yirmi üç hedefleriyle bölücülüklerini taçlandırmaya çalışan kötü idarecilerle karşı karşıyayız. Arkadaşlar, liderimiz Sayın Devlet Bahçeli bin dokuz yüz doksan sekiz yılından bu yana ülkücü hareketi sokaklara döküp de Türk'ü Türk'e kırdırmamıştır. Ama bugün ülke tehdit altındadır. Bugün ülke bölünmenin eşiğindedir. Artık sandıkta halletme zamanı geldi işimizi. Eğer Allah korusun yedi Haziran'da işimizi sandıkta halledemezsek Türkiye'yi korkunç bir, korkunç bir nihayet beklemektedir. Onun için bu ülkenin gerçek sahibi, üniter yapının savunucusu, Cumhuriyet'in teminatı olan Milliyetçi Hareket Partisi ve Ülkücü Hareket bu ülkede bölünmeye, parçalanmaya asla ve asla müsaade etmeyecektir. Her karış toprağını şehit kanıyla suladığımız, misak-ı milli sınırlarını kanlarımızla çizdiğimiz bu vatan toprakları üzerinde masaya oturup da P K K canileriyle pazarlık yapmaya kalkışanlar şunu iyi bilsinler. Bizler var olduğumuz müddetçe, ülkücüler sağ olduğu müddetçe bu vatan topraklarından bir çakıl taşı bile alamayacaklardır. Onun için diyorum ki bugün burada toplanan siz saygıdeğer misafirler, inşallah bu topluluk iktidara vesile olur. İnşallah bu seçim bürosunun açılışı Milliyetçi Hareket Partisi'nin sekiz Haziran'da iktidarının müjde, müjdecisi olur diye düşünüyorum. Buraya toplandığınız için sizlere son derece teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Dur dayı, makine geliyor. Dur. Hadi sen gel.
Ben demirci gibi vuruyorum, sen düz vuruyorsun. İyi mi?
Dur. Devam et başkan.
Gel.
Tamam. Şey nerede? Bizim Ocaklar Başkanımız
Burada burada geliyor.
Ahmet Sırkıntı nerede?
Asıl de demir dövecek adam orada.
Ahmet Başkanım, bu işin piri sensin.
Emre, gelsinler alalım da.
Şimdi aday adaylarımız da Ocak Başkanım da teker teker dövsün.
Ali Başkan. Hadi çek. He. Evet.
Gelin doğru, gelin doğru. Ocak Başkanım da
Hadi çay servisi yapın çocuklar. Yok yok. Yok yok.
Hayırlı olsun.
Hani?
Artık biz partiye bir varalım. Allah'ım utandırmasın. Tamam abi. Arabamız nerede?